59 yaşındayım. Fransızca biliyorum, Arapça biliyorum. Gitmişken bir dedim İngilizce öğrenim. Adult Learning Center. 4 yıllık okul, resmi okul. Gittim oraya kaydoldum. E ondan sonra hocaya gidiyorum, kitap hazır. Pazar diyor ki bu hafta şu dersleri işleyeceğiz. Kitap önümüzde. Ben gidiyorum, kağıt 3'e kadar bir haftalık dersi yapıyorum. Bakıyor hoca yapmış, bir haftalık ders veriyor. Böylece bir ayda 3. sınıfa, bir ay 10 sınıfa derken 4. sınıftan birincilikle mezun oldum. 4 yıl bir yılda birincilikle bitirdim. Resmi masrafı oraya. Bunda maksadım şu. Onlar Müslümanları uyuz, tembel, hırsız, dilenci biliyorlar. Her gün öyle şeyler gösteriyorlar televizyonda. Ben de çalıştım ki Allah'ın emri böyle. Müslümanlar sadece din sahasında değil. Her sahada birinci olacak, örnek olacaklar. Ve kezer kecek ümmeten vasatan diye tekûnü Bütün insanlara örnek olacaksınız diyor Allah. Onun için oğlum uçak motorunda, o da İmam Hatip mezunudur. Arapça kuttum ona da. 1 شماره است